Bunun kulpu kırılmış, açamıyorum. Evet. O, oh, çok çok iyi bir şey buldum burada, gelin. Bakın açtım ya, gizli bir oda gibi. Buradan basamaklardan çıkacağım sizin için bir saniye. Bakın bu gizli odadan başka bir odaya geçiyor. Gizli bölme. Devam ediyor bu gizli bölme. Harika. Başka birisi gelse dolap diye açmaz yani ve devamı da buradan çatıya çıkıyor. Yukarısı çok karanlık. Ama şu an ben açmayacağım. Üstüme ne dökülebilir bilmiyorum. Şu an orayı açamam, korkarım. Eski Antep evlerinin, konaklarının içi bu şekilde gizli bölmemize gelmiş bulunmaktayız. Yine buradan inip dolabımın kapağını kapatıp burayı gizleyeceğim.
İşletme sahibine sorup öğrendik. Gelin ve damadın dinlenmek için geçtiği odasıymış.
Daha şu konağının başka bir bölümü. Yine burada da yemek ve kahvaltılar oluyor. Evet, burası da yine restoran biçiminde dekore edilmiş gördüğünüz gibi. Yine eski fincanlar, bakır, gümüş. Acaba burada da gizli bölme dolap var mı? Sizce var mıdır? Açılmıyor. Bir de son şurada şansımı deneyeceğim. Yok. Bu odada gizli bölme bulamadık. Gizli olan şeyleri keşfetmeyi severim. Küçükken evde de annem beni bırakıp gittiğinde evin her tarafını keşfeder, dağıtırdım. Eski kapılar bu şekilde. Şu saatin güzelliğine bakar mısınız? Termometresi de var burada. Şu vintage bir saat gerçekten. Etamin kanevçe diyorlar bizim oralarda. İşlenmiş bir gül resmi. Çok güzel bir tablo. Burada da eski vestiyerler, dolaplar. Bakın şurada küçük bir kancası var. Oradan açılıyor. Eski vazoları da burada sergiliyorlar.